Evet, kondansatör bağlantısı termiğin T1, T2, T3. T1, T2, T3 çıkışlarına kondansatör bağlıyoruz. Şu iki tane kondansatör, beyaz uçlar kondansatör. Sol taraf sarı yeşil motorun faz bağlantısı. Ortadaki nötr. Yani nötr, sağ taraftaki yine faz. Bunu faz yapıyoruz. Bu nötr ve sağdaki iki uca, şu iki klemense kondansatörü istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Yine yani alternatif akım 220 ile çalışıyor kondansatör. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Bu iki uca beyazın her iki yönünde istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Kondansatörümüz ne kadar? 60 mikrofaradlık bir kondansatör. 60 MF yazıyor. 60 mikrofaradlık bir kondansatör, 2 HP dalgıç pompa.